Aslında bu videoyu çok çekmek istemiyordum ama hani bir sorunun cevabını da vermek gerekiyor. Kliniğimize başvuran hastaların Barbie vajina estetiği yapıyor musunuz sorusuyla karşılaşıyoruz. Bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla Barbie vajina estetiği bu ameliyatın marketing ismi olarak kullanılıyor. Gerekirse vajinal genişlik varsa vajinoplasti, labioplasti ve dış dudak dolgusunu içeren bir prosedür olarak geçiyor. Ancak Dünya Sağlık Örgütü ya da ACOG dediğimiz bizim kadın doğum camiasının bütün dünyada işte belli algoritmler ve kurallar üzerine pozitif bilime dayalı, kanıta dayalı ve psikolojik temellerine düşünerek bu marketing isminin çok da fazla kullanılmasının uygun olmadığı, genç kadınlarda işte benim Barbie gibi vajinam yok vesaire gibi bir yanılsama yaratacağı düşünülüyor. Barbie vajina estetiğinde rutin uygulanan genital dış dudak dolgusu eğer iç labium yani küçük labiumlar doğru şekilde klitoral bölgede dahil edilerek, yani düz kesi yapılmadan kişi özel labioplasti yapıldığında, eğer buradaki dış dudaklardaki bağ ve yağ dokusu çok kilo alıp vermekten gevşememiş ya da sarkmamışsa dış dudağa genelde bir müdahaleye gerek kalmıyor. Kliniğimize başvuran ve cerrahisini yaptığım birçok labioplasti hastasına açıkçası dış bölgeye genital dolgu ihtiyacımız olmuyor. Ameliyat sonuçlarından memnun olan hastalar genelde evet hocam işte ilk başta dediğiniz gibi önce bir labioplastini yapalım kombine ve kişiye özel ayarladığım ölçümlerde. Daha sonra gerekirse ofis şartlarında da dış dudak dolgunu tamamlayabilirim. Ama İç dudağını hallettikten sonra, yani doğru bir labioplasti yaptıktan sonra dışarı fazla yağ dokusu burada çıkık bir görüntü oluşacaktır. Dış bölgeye yapılan yağ enjeksiyonunun aslında bir hedefi de iç dudakların düzeltmesinden kalan çıkıntıları araya gömme hedefi ve daha düz bir görüntüye ulaşma hedeflidir. Dolayısıyla labioplasti, iç dudak estetiği kişi özel, kombine ve bütüncül bakış açısıyla yapılırsa dış dudak dolgu işlemine çok da fazla ihtiyaç olmamaktadır.